Gözde arpacık neden olur? Ha, gözde arpacık neden olur? Enfeksiyon olur. Burada kan dolaşımı sorunu varsa gözde arpacık olur. Enfeksiyon. Kandaki e, mikrop burada arpacığa sebep olabilir. Efendim, gevenjel harici olarak sürebilirsiniz. Gözünüze böyle ben de süreyim dur. Demonstrasyona. Atlasyon. <laughs> Sürüyorsunuz. Gözaltı kırışıkları, buradaki bayanlar da kaz ayağı derler şuralarda kırışıkları. Ne yaptık? Demo. <laughs> Demonstrasyon yaptık. Evet. Sürüyorsunuz, hemen iyileştirir. Gevenjel de yeterli. Şimdi kanda mikrop yoksa, enfeksiyon yoksa gevenjel yeterli. Ama kanında kişinin herhangi bir mikrobik durum varsa ki kandida bağırsaklarda varsa tükürük testi yapmak lazım. Bir bardak suya tükürüyor. Tükürüğü saçaklanıyorsa, çöküyorsa, yapış yapış duruyorsa kandida var. Kandida varsa ne yapmak lazım? Kortisep seti kullanmak lazım. Bu kadar basit. Veya ulu hindi yağı kullanmak lazım. Ulu hindi yağı birkaç damla sürün, o da geçirir.